Ürünü buldun, siteyi kurdun ama hala satış yok mu? Sorun sende değil, stratejide. Bugün sana dropshipping satış getiren reklam sistemini anlatacağım. Adım bir, hedef kitleyi tanı. Reklam başlamadan önce kime sattığını bilmen lazım. Yaş, ilgi alanı, problem, bunları belirle. Herkese satarım dersen kimseye satamazsın. Adım iki, reklam platformunu seç. Yeni başlayanlar için en kolay iki yol, TikTok A D S, düşük maliyetli, viral potansiyelli. Meta A D S, Facebook, Instagram, hedefleme güçlü. Küçük bütçeyle test et, en iyi dönüşü alandan bütçeyi büyüt. Adım üç, video reklam mantığı. Reklamın ilk üç saniyesi her şeydir. Ürünü göster, dikkat çek, çözümü vurgula. Örnek cümle, bu masa lambası geceleri hem ışık hem huzur veriyor. Video sade, doğal, TikTok tarzında olsun. Satış baskısı yok. Reklamı sadece para harcamak olarak görme, bu, veriyi satın almak demek. Hangi videonun tuttuğunu anladığında, satışlar zincirleme gelir. Bir sonraki videoda sana reklam videosu nasıl yapılır kısmını göstereceğim. Kanala abone olmayı unutma.